Manisa'nın Şehzadeler ilçesinde bin beş yüz on yedi rakımlı, yüz yirmi çeşidin üstünde endemik bitkiyi barındıran Spil Dağı Milli Parkı, pek çok eşsiz güzelliği bünyesinde barındırıyor. Manisa ve İzmir başta olmak üzere, çevre illerdeki doğa tutkunlarının vazgeçilmezi Spil Dağı'ndaki saklı kanyonda, doğa ve fotoğraf tutkunlarının son zamanlardaki uğrak noktası haline geldi. Kar sularının erimesiyle suyla dolan kanyon, rengarenk zemininde gün ışığıyla beraber eşsiz manzaralar sunuyor. Yaz mevsiminde tamamen kuruyan kanyon, bahar aylarında seyrine doyulmaz manzaralara sahne oluyor.
Hemen mazot bayrağını dikelim gibi.
Manisa Fotoğraf Derneği üyeleri de kanyonu fotoğraflayarak ölümsüzleştirdi. Manisa Fotoğraf Derneği Başkanı Nazmi Çaykara öncülüğünde kanyonu fotoğraflayan fotoğraf tutkunları, kanyonun korunmasını istedi.
Aslında böyle huzurlu bir yere ihtiyacı var ve fotoğraf çekiminin yanında insanların böyle güzellikleri koruması gerekiyor. Ve yani güzel bir etkinlik oldu aynı zamanda bizim için de.
Yani Spil gördüm, çok güzel bir yer. Hani cidden e, Manisa'da kaçırılmaması gereken eşsiz bir yer. İnsanların keşfetmesi ve sahiplenmesi gereken bir yer. Buraya da geldik. Yani bambaşka bir yer. Yani cennet diyebileceğimiz bir yer. Saklı bir cennet resmen. Hani insanların buraya gelip görmesini isteriz ama sahip de çıkmasını isteriz. Ha, bizim de amacımız Manisa Fotoğraf Derneği ile buraya gelip fotoğraflamak. Ve bunları sanatsal bir şekilde hem kendi açımızdan hem çevremize hem de insanlara yaymak. Böyle güzel bir yerin olduğunu bilmelerini isteriz. Farkındalık olsun, bilinçleri olsun. Güzel bir yer. Herkesin gelip görmesini isteriz. Çok güzel kareler yakaladık. Hem doğal yapısı olsun hem de şu anki saatlerden oldu ışığın vuruş açısıyla birlikte çok güzel fotoğraflar yakaladık. Hani buranın daha da cennet olduğuna inandım şahsen.
E, tabii doğal güzellikler, bu doğallığı fotoğraflara yansıtmak, fotoğraflarla da daha fazla e, turizm potansiyeli insanlara ulaşmak için Manisa'nın saklı güzellikleri adım adım fotoğraflarımıza yansıtmaya çalışıyoruz. Tabii bu doğrultuda mevsimin, şartların ve özellikle Spil coğrafyasının zenginlikleri her insanın büyüleyici e, özelliklerini bulunduracaktır kendisine. Yalnızca Manisa değil, Ege bölgesindeki fotoğrafçı arkadaşlarımıza da çağrımızdır. Manisa'nın saklı güzelliklerini birlikte keşfedelim.
Tam başka şarkının.